Tekrardan selamlar arkadaşlarım. Hepiniz YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Saçıma ne yaptım biliyor musunuz? Biberiye suyu yaptım yine arkadaşlar. Aslında alacaktım. Şu reklam değildir. Bade Naturel'in var ya, onu alacaktım. Ama internette falan da çok karşıma çıkıyor ve hani bu ilk toniği yapmaya başladığım dönemde bir sürü biberiye aldım. Yani elimde bir sürü biberiye vardı. O yüzden dedim ki neyse onları bari kullanayım. Normalde kaynatıyordum. Daha öncesinde kaynatmıştım. Biberiyeleri bir 10 dakika mı 15 dakika mı ne kaynatıyorduk. Şimdi bugün şey yaptım. Sıcak, tam böyle sıcak kaynamış değil. Ilık suyun içerisine koydum. 15 dakika kadar demlendirdim. Bu sefer öyle yaptım. Bakalım yani hani çünkü şey de biraz sıkıntıymış işte, saçın pH dengesini falan filan bozar. Yani çok kaynarsa çok fazla özünü bırakır diye düşünüyorum. O yüzden kaynatmadan direkt ya kaynar suyun içine koyup 10-15 dakika böyle demlendireyim diyorum bundan sonrasında. Ya da işte ılık suyun içine koyup yine 10-15 dakika demlendireyim diye düşündüm. Neyse saçıma yaptım. Sıktım birkaç yerine. Şöyle birkaç saat dursun. Sonrasında duşa gireceğim. Şimdi yemeklerimi koydum arkadaşlar. Birazcık hastayım şu anda. Uzun zamandır hasta olmuyordum. Yani şöyle söyleyeyim. Yataklara düşürmedi çok şükür. Ama bacaklarımda böyle uyuşmalar, işte sırt ağrısı falan ara ara geliyor. Ve ben zaten hasta olacağımı hissettiğim andan itibaren hemen şey yaptım. Karamürverimi hala her gün içiyorum. Hemen de soğuk algınlığı ilacı içtim arkadaşlar. Yani o zamandan beri, o günden beri içiyorum. Sadece böyle boğazımda bir şey var, gıcıklanma var, öksürtüyor. Onun dışında dediğim gibi ara ara böyle sırtıma ağrı giriyor, bacaklarım uyuşuyor. Bir de işte boğazımdaki sıkıntı. Ona da sprey sıkıyorum sürekli olarak. Yani çok şükür yataklara düşürmüyor ama <laughs> ara ara hani çok fazla böyle halsiz hissettiğim oluyor. Evet, dün mesela gerçekten canım hiçbir şey yapmak istemedi. Yani birazcık kendimi dinlendirdim. Hakan hastaydı <laughs> yine. Ama dediğim gibi çok kötü olmadım çok şükür. Yavaştan da geçer herhalde. Zaten aynı şeyleri yapmaya devam ediyorum. Yani yine ilacımı kullanacağım ve karamürverime devam edeceğim ve boğaz spreyimi sıkacağım. Bu şekilde atlatsak iyi. Çünkü normalde hani bu sıralar özellikle hasta olduğunda hastalık bayağı uzun bir süre gidiyor. Ben hani 1,5 ay falan hasta olduğumu hatırlıyorum bir ara. Allah korusun yani gerçekten bu şu anda iyi tarafı. İyi bir <laughs> yani yatmamam iyi aslında. Daha sonrasında arkadaşlar mercimek çorbam var. Birkaç tane brokolim var, haşlamıştım. Videoyu yeni kapattım bu arada. Hemen yeni bir video başlatıyorum. Çok hızlıyım. <laughs> Elimde videom olmadığı için bu aralar hani en azından ne yapıyorsam sizlere de göstereyim istiyorum. Mercimeğim var dediğim gibi.
Bir de yanına da şöyle çorbalıklarım vardı elimde. Onu haşlıyorum. O da kaynasın. Ve en kolayından şehriye pilavı yapıyorum arkadaşlar. Tavuklu şehriye pilavı yapmış olacağım. Güzel olacak yani. Yani en kolay bu olduğu için hani çok fazla uğraşmak istemedim. Şimdi bunları koydum, pişsinler. Hakan da zaten gelmiştir muhtemelen. Kuzenlerim de dışarıdadır. Gelsin, daha sonrasında yeriz. Yani şu an canım hiç yemek de istemiyor. Kahve yaptım, kahve içeceğim. Burada da birkaç tane bulaşığım var. Onları da biraz sonra hemen halledeceğim. Gerçi bunlar bulaşığı arkadaşlar. <laughs> Biberiyenin durulayacağım sadece. Yani yağlı mağlı bir şey değil. Biberiye suyunu orada demlettirdim. Çöpüm. <laughs> Yani her günkü gibi asla bitmeyen çöpüm yani. Evden gerçekten bir sürü çöp çıkıyor ama her gün her gün Hakan diyor ki nasıl iki kişiyiz bu kadar çöp nasıl çıkıyor diye. Gerçekten ben de anlamıyorum yani iki kişi olmamıza rağmen her gün bir sürü çöp çıkıyor. Neyse böyle yani. Şimdi ben oturayım arkadaşlar, kahvemi içeyim. Ramazan da geliyor bu arada. Şurada hemen Ramazan için şeyimiz var, imsakiyemiz. Bir tane daha almıştı Hakan. Dün de bir tane getirmiş. Onu da böyle asmış <laughs> buzdolabına. Kalsın orada, Ramazan'da kullanırız. Şimdi ben kahvemi içmeye geçiyorum. Dediğim gibi hemen videoyu da başlatayım dedim. Sizlere çok aralıklı olmadan, böyle çok ara vermeden devam ettiririm inşallah. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlarım, elimde şöyle mor lahanam vardı. Şimdi onlardan turşu yapacağım. Hakan kesti mor lahanayı. Öyle tuzladım. Şu anda biraz daha tuz koyacağım. Tabakları dökebilirsin aşkım onu.
Dur biraz karıştırayım.
<laughs>
Çök keke. Çek oradan sandalye.
Şimdi bunları biraz sonra ovacağım. İyice tuzla yedireceğim.
Bak sana biraz oradan çek buradan anlamadım.
Daha sonrasında sirke ve su koyacağım.
Ben çoğu da yap.
Böyle olmuş olacak. Sonra da kavanoz alacağım. Bitti bu kadar.
Dökmezsen.
Evet, mor lahanaları şimdi böyle 3-4 dakika kadar arkadaşlar şey yapacağım. Ovacağım bu şekilde tuzla. Daha sonrasında benim lahanam bir taneydi. Tarif yarım lahanaylaydı. O yüzden hatta şöyle yapayım. Bunları da buraya alayım ki ayrı ayrı olmak durumunda kalmayayım. Tarifte 1,5 adet limonun suyu diyor. Ben 1,5'tan birazcık fazla koyarım. Bir de yarım çay bardağı sirke diyor. Onları direkt olarak böyle kavanozlara koyduğumda içlerine de koyabilirim. Bir bakacağım. Şimdi burasını 3-4 dakika boyunca ovacağım için arkadaşlarım. Videoyu birazcık kapatayım. 4 dakika en azından dolunca tekrardan devam ederim. Evet, 5 dakika kadar şöyle ovdum arkadaşlarım. Şimdi limon koyacağım. 1,5 yazıyor dediğim gibi. Ben şöyle Limonun suyunu iyice çıkarttım inşallah. <laughs> Gerçi birazcık daha oluyor bunlarda ya. Bunda tam sıkılmıyor gibi geliyor bana. Sanki eski usul şeylerle daha iyi sıkılıyor gibi. Çevirdiğimiz için böyle. Ama daha kolay oluyor tabii bununla. Şimdi bir olacak bununla. Bir limon. Yarım çay bardağı sirke diyor. Ben onu da biraz fazla. Yarımdan biraz fazla. O yarım büyük boy demişti. Bizim bir tane lahanaydı. Orta boy yani. Hemen hemen ölçüler böyle aynı gibidir. Şimdi bunları karıştır diyor. Karıştırıyorum yine güzelce. Malzemeler hepsine gelsin. Limonudur, tuzudur. Gerçi yine en son kalan suyu koyacağım üstüne ama yine de iyice karışsın. Lahana turşumuz çıktı ortaya. Bu bayağı 2-3 hafta gidiyor yani bize. 2 hafta önce mi yapmıştım? 3 hafta önce mi ne? Uzun süre gidiyor. Şimdi daha çok olacak gibi düşünüyorum. Şöyle bunu bir de sıkıca şey yapacaksınız arkadaşlar. Şöyle ben bastırıyorum. Çekeyim. Şöyle tamamen aşağısına. Şöyle bastırıyorum iyice, iyice, iyice. Evet, iyice bastırıyorum. Bunda da az kaldı arkadaşlar. Bu ben ilk büyük kavanoz çıkarmıştım ama büyüğe az gelecek. Küçük bir tane daha koyarım. Bu yeterli bence bunda. Bunun için yani. Büyük kavanoz için. Evet. Gerçi şu an buna yetti yani. Şuna da birazcık daha koysam bitti. Ramazan da geldi arkadaşlar. Zaten 2-3 hafta gider bunlar bize. İyi oldu yani Ramazan'ı. Tek yaptığım <laughs> hazırlık bu olmuş oldu. Bir de taranam var. Onu biliyorsunuzdur. Tarhana yiyoruz biz Ramazan'da. Full. O yüzden tarhanam olmazsa olmazlarımdan. Evet. Turşumuz hazır. Ben bir salata malzemelerini hazırladım arkadaşlar. <laughs> Birkaç haftalık. 1-2 haftalık.
Havuç rendelemiştim. Şimdi de mor lahana sap turşumuz hazır. Bir de tarhanamız bitti gitti, bu kadar. Ramazan hazırlığım. Şöyle kapaklarını da kapatıyoruz. 2 saat sonra yemeğe hazır oluyorlar. Evet. Evet, hazır. Şimdi ben hızlıca şuraları bir toparlayayım. Evet, mutfağımızı toparladık arkadaşlarım. Şunu dışarıda kedilere dökeceğim, tavuk suyu. Onlar içsinler. Benim şu an çok var arkadaşlar şeyde, buzlukta. O yüzden yani istemiyorum. Şu an bir de kemikler de var. Etli kemikleri de ayırdım. Onları da vereceğim. Yiyorlar <laughs> bu arada. Bizim buradakiler. Mutfakta toparlanmış oldu. Çöpü atacağız. Biraz sonra dışarı çıkabiliriz. O yüzden hani çıkarken sizi de yanımda götürürüm zaten. Böyle <laughs> ocağımı sildim hemen üstten. Böyle mutfağı da toparlamış oldum. Gidebiliriz. Hello arkadaşlarım. Yine birkaç gün sonrasından selamlar. En son bayağı bir uzun zaman oldu. Video çekmedim. 4-5 gün falan olmuştur. Şöyle iki tane kargom var. Bir tanesi böyle Paşa Kuru Yemiş'ten çok güzel indirim vardı arkadaşlar. Hepsi burada da Instagram'dan da paylaştım. Zaten paylaştım. Ben ilk alacaktım, unutmuşum sonra. Ondan sonrasında tekrar indirim gelmişti. Ve bu sefer kaçırmadım. Hurma aldım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki şu an zaten Ramazan'dayız. Hurma çok gidiyor. Normalde de ben hani hurmayı tatlı niyetine yerim. Şöyle iki tanesi 200 liraya denk geliyordu. Yani ikincisi 1 TL kampanyasıyla 200-400 TL'ye 4 tane hurma almış oldum. Bunların benzer, yani paketleri benzerdi. Markasını tam hatırlayamamakla birlikte eski evdeyken, karşıda otururken biz yine aynı bundan, yani aynı bu hurmadan marketten alıyorduk. Happy Market mi, Çağrı Market mi, oradan ikisinden birinden alıyorduk. Happy'ydi galiba bizim eve yakın. Ve hani kutusu böyle bu tarz ve fiyatı da uygundu. Tadı da çok güzeldi. O yüzden ben yine hani bunu bulmuşken alayım dedim ki zaten o zamanki fiyatlarla, hani o zaman şöyle 10-15 liraya falan gibi alıyorduk ama şu anki fiyatlar <laughs> bir olmadığı için yani böyle 4 tane 100 liraya bence iyi şu anda. Bana iyi geldi yani. Şöyle. Hem de bunlar kaç kilo oluyor? Bakalım, 500 gram oluyor. 4 tane almış oldum. Daha sonra aylık alışverişim geldi. Bakalım bu ay neler almışım. Bazen o kadar uzun, yani böyle 5-6 gün sürüyor ki kargo, çünkü PTT kargo getiriyor. Ne aldığımı gerçekten unutuyorum. Yani şu an mesela hatırlamıyorum. <laughs> Evet, öncelikle yağ çözüm bitmek üzere. Yani bir tanesi bitiyor. Bir tane yedeğim vardı. Hemen bir tane daha yedekledim. Bu kilere gidecek. Şöyle bir yağ çöz yedeklenmiş oldu. Yeni bir tane body milk çıktı. Yani vücut sütü nemlendirici, vücut nemlendiricisi bizim şeyimizde. Yeni Home'un yeni ürünü. Hatta bir tane daha yeni ürünü var. Bir tane daha kargom var yine Home'dan. O da gelecek. Şöyle bir tane vücut losyonu aslında. Bakalım nemlendirmesi nasıl. Bu böyle duştan çıktıktan sonra falan kullanılır. Çünkü bu ara benim cildim gerçekten bayağı bir yağlanıyor. Yani kokusu kötü değil de bana hitap eden bir koku değil, öyle diyeyim. Şöyle çanta boy mango el kremi aldım. Bunun da kokusu güzeldir herhalde diye düşünüyorum ama kapalı, açmayayım. Şimdi bundan bir tane daha var elimde. O çantamda şu an. Böyle minik dışarı bir yere giderken krem sürmeyi unutunca elimin üstüne direkt sürüyorum. Çok iyi oluyor. Yine Home'un yeni bir ürünü daha. Şöyle bir köpük, pirinç özlü yine yüz yıkama köpüğü. Fırçası var üstünde de. Bunu da böyle bir denemek istiyorum, merak ettim. Bunu böyle işte sıkıyorsunuz sıkıyorsunuz. Böyle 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 yüzünüze masaj yaparak, gözeneklerinizi açarak şöyle yıkayabiliyorsunuz. Böyle güzel bir yıkama oluyor. Bakalım bunu deneyeceğim, merak ediyordum bunu. Bir de far paletleri çıktı yeni. Çanta boy minik. Onlardan da aldım. Yani şu an ben en çok kullandığım rengi aldım ama diğerlerini de alırım. Ve elimde çok fazla far paleti var aslında. O yüzden çok böyle tereddütlüyüm far paleti falan almakta. Çünkü bitmiyor yani, bir ömür <laughs> kullanıyoruz onları. O yüzden hani alsam mı almasam mı diye düşünüyordum ama bir tanesini aldım. En çok kullandığım rengi. Dediğim gibi biterse ya da işte kırılıyorlar mesela, bazen kırılırsa atarsam yine tekrar almaya devam ederim. Yine kara mürver aldım arkadaşlar. Şu anda oruçlu olduğum için içemiyorum ama kahvaltıdan, yani akşam gece aslında aklıma gelmiyor. Gündüz hep kalktığım zaman içtiğim için gece içmeye devam edeyim ben kara mürverim. Eşim de içiyordu. Hastaydık ikimiz de. O yüzden şu anda 3 tane almıştım zaten. 2 tanesi bitmek üzere. Bir tane kaldı elimde. Şöyle bir tane daha hemen aldım, stokladım. Bir ay, ayda bir alışveriş yaptığımız için zaten bir ay gitse bana yetiyor şu anlık. O yüzden hani sonrasında tekrar yine alırım. Bir de zerdeçal da vardı bu sefer. Zerdeçal da aldım. İkinci kargomda o da gelecek. Onu da kullanacağım. Bakalım hani hastalıklardan uzak kalmak için işte bağışıklık güçlensin diye vesaire iyi geliyormuş. Yani bana iyi geldi aslında gerçekten. Hani hastalıkları böyle çok yatarak Atlatmıyorum artık. En azından ayakta <laughs> atlatıyorum. Halsizliğim falan oldu 1-2 gün ama uzun da sürmüyor. Yani bir ay hasta olduğum zamanı hatırlıyorum. Çok şükür birkaç günde artık geçiyor. Yani ilaç takviyesi de aldım tabii ki bu ara boğazımda böyle iltihap miltihap hissettiğimde. Ama dediğim gibi böyle yataklara yatırmıyor. Öyle güzel yani bu şekilde. Kargolarım bu kadar arkadaşlar. Diğerlerini dediğim gibi geldiğimde yine gösteririm. Yarın öbür gün muhtemelen o da gelir zaten. Böyle bir şeyler bakıyorum. Yani bir şeyler almak istiyorum ama işte başka işlerim de olduğu için arkadaşlar onlara zaman ayıramıyorum şu anda. O yüzden çok fazla alışveriş de yapmıyorum açıkçası. Dediğim gibi zamanım da olmuyor, ayıramıyorum zaman. Beni Instagram'dan takip ederseniz arkadaşlar bu indirimleri orada paylaşıyor oluyorum. Orada görürsünüz. Hani almak isteyen olursa alabilir. Şimdilik hoşça kalın, gidiyorum ben.
Evet arkadaşlarım, evi bir güzel süpürdüm. Dedim ki sizinle birlikte süpüreyim bari. Bu aralar video çekmediğim için çok fazla aklıma da gelmiyor. Öncesinde tozları almıştım ama arkadaşlar. Yatak odasının, salonun falan her yerindeki tozlarını aldım. Zaten saat şu anda 4'e 20 var. Yani geç oldu aslında. Bugün sizinle ilk iftarımızı hazırlayacağız arkadaşlarım. Tarhana çorbam var. Tavuk çıkarttım. Hakan gececi. O yüzden o evde olmayacak. Şunları da ilk yerlerine koyacağım. Kalsınlar şimdi burada. Leo'ya ilaç hazırlıyorum onlarda. Yani anlayacağınız tavuğumu böyle mangal soslu yapacağım ve kızartacağım. Öyle olunca daha güzel oluyor. Hatta kızartmayacağım, fırına atacağım yani, öyle söyleyeyim. Saatlerimiz dediğim gibi 4'e gidiyor şu an. <laughs> 5 gibi hemen hazır, 6 gibi hazırlayıp hemen atarım fırına onları da. Sadece şurada birazcık çamaşırlarım var yine her zaman olduğu gibi. Onları da daha sonra katlarım. Şu an keyfim yok. <laughs> Canım istemiyor katlamak. Her yer toplandı arkadaşlar. Süpürmüştüm dün, robotu saldım. Ama yine her yer kum olduğu için tekrardan bir süpürme gereği duydum. Şöyle her yer toplu işte gördüğünüz gibi. Leo da burada camda. O yüzden salonun da biraz girişini topladım ama orada çok fazla saç oluyor. O yüzden oraya yine robotu salacağım arkadaşlar. Üstten bir süpürdüm ama saçları toplaması için robot daha güzel süpürüyor. Saç toparlıyor. O yüzden orada yine bir robotu salacağım. Bugün dediğim gibi sizinle ilk iftarımızı da hazırlarız, yaparız. Akşam da yani gece de aslında dün şey yaptık arkadaşlar, saat yani geç uyuyoruz. O yüzden geç uyandığımız için yani ben erken uyanıyorum. Çünkü Leon'un ilaçları var, ilaç saati var. O ilaçlarını vermek için mecburen erken uyanıyorum. Ama sahuru da yapıp yatalım diye, Hakan da gececi çünkü geç yatıyoruz. Yani 6 gibi işte ezan okununca yatıyoruz. Ama ben 10'da kalktığım için <laughs> kafam böyle sersem gibi oluyor. Ama yine de sonradan uyanmaktansa bilmiyorum böyle daha iyi geliyor ama daha sonraki günlerde yani Hakan'ın gececi olmadığı günlerde belki bu saate kadar durmayabilirim. Öyle söyleyeyim yani. Sonra uyanırım 4-4.30 gibi, en azından şey yaparım. O şekilde hazırlarım kahvaltıyı. Aslında dediğim gibi dün çekebilirdim video ama dün ilk sahurumuzu yaptık. Ama yani ben yaptım daha doğrusu ilk sahurumu. Ama çekmek aklıma gelmedi. O yüzden bu akşam inşallah çekerim sizlere de diye ümit ediyorum. Yine yemek vesaire hazırlarken arkadaşlarım sizlerle inşallah görüşürüz. Belki hiç fırını çalıştırmam. Onları airfryer'a atarım.
Normalde bu aralar çok fazla kullanmıyorum onu, işte bu kanserojen falan, hani tehlikeli, zararlı vesaire dendiği için. Ama şu an iki kişi değiliz yani tek kişiyim. 170 derecenin üstünde çalıştırmayın demişti bir tane. Doktor muydu artık hatırlamıyorum. 170 derecenin üstü zararlı diyor idi. Ben de çalıştırdığım zaman öyle yapıyorum. Yani 170 derecenin üstünde çalıştırmıyorum. Biraz araştırırım <laughs> tekrar arkadaşlar. Eğer öyleyse airfryer'da yaparım. 170 derecede yaparım tavukları. Biraz daha uzun da sürse sıkıntı yok en azından. Hani fırından, ya fırın büyük şimdi onu çalıştırmayayım diye diyorum. Yoksa onu da çalıştırsam fark etmez de. Olmadı yine fırında yapacağım zaten. Daha sonra yine görüşürüz o zaman. Arkadaşlarım 5 dakika var iftara. <laughs> O yüzden sizlere hemen şöyle menümü göstereyim. Çorbam var. Tarhana çorbam. O klasik zaten. Şöyle salata yaptım kendime yetecek kadar. Biraz sonra onu Allah fırını açıyordum yanlışlıkla size göstereyim diye. Şöyle yemek yaptım. Tabii ki hepsini yiyemeyeceğim ama böyle patatesleri falan hani geceye de kalır. Ben sonradan yerim yani, soğusa da benim için çok sıkıntı değil, severim patatesi. Geçen günlerde yaptık, çok kötü olmuştu patates, yiyemedik yani. Bunu attım ben direkt, kocaman bir şey tepsi. Hem misafir de vardı. O yüzden şu anda canım istedi. Bunu böyle yaptım işte. Yediğim kadarını yiyeceğim. Geri kalanı kalsın. Sıkıntı değil. Gece Hakan da gelince aç oluyor. O da yiyebilir. Ve yani çorbam, salatam. Şurada da gördüğünüz gibi peynirim ve hurmam var. Soslarım da hazır. Sosları da çıkardım. Şimdi de su için bardak koyacağım. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'a başladım. <laughs> Ozan Akbaba, yani Uzak Şehir'i izliyorum. Bir de Teşkilat'ta da Fırtına, Korkut var. Yani ikisini çok seviyorum yani oyuncu olarak çok seviyorum. O yüzden ikisi Eşkıya ve Dünyaya Hükümdar Olmaz'da oynuyormuş. O yüzden ben de dedim ki niye başlamayayım. Hem de 200 bölüm falan yani tam benlik bir dizi. 200 bölüm izleyeceğiz. Daha ikinci bölümdeyim. <laughs> Bakalım. Yani böyle çok hızlı hızlı ilerlemem zaten. Hani öyle boş zamanım kaldığında izlerim diye düşündüm. Şimdi arkadaşlarım birkaç dakika kaldı. 2 dakika kalmış. Şimdi ben salatamı limonlayacağım, yağlayacağım, tuzlayacağım. Çorbamı da kaseye koyayım. Suyumu da koyayım ve ezanımızı bekleyelim. İlk iftarım mübarek olsun. <laughs> Eşim yok. Bu ilk iftar şeyinde gececi oldu. Olsun. Bir dahaki hafta inşallah birlikte yeriz. Şimdi ben kaçtım o zaman. Daha sonra yine görüşürüz.
Evet, ilk sahurumuz sizin arkadaşlarım. O zaman bizlere afiyet olsun. Evet arkadaşlarım, sizinle ilk iftar ve ilk sahurumuzu yapmış olduk. Böyle daha yani kısa mı oldu bilmiyorum gerçi vlogda. Daha kısa kısa videolar Ramazan ayında en azından <laughs> çekmeyi düşünüyorum. Tekrardan hani normal hayatıma, yani videoları eskiden daha sık ve daha çok çektiğim için tekrar o düzenime dönmek istiyorum aslında. İnşallah onu yapabilirim. <laughs> Şu anda Ramazan ayında olduğumuz için zaten hani çok fazla bir şey yapmıyorum açıkçası. Rutin işlerimi yapıyorum. Böyle çok rutin olduğu için her şey, diyorum ki neyse açmayayım kamerayı vesaire. Ama dediğim gibi zaten her zaman söylüyorum. Herkes aynı şeyleri yapıyor. Yani hani ben <laughs> çeksem de çekmesem de video çekenler de çekmeyenler de aynı şeyleri yapıyor. Rutin işlerimizi yapıyoruz günlük olarak. O yüzden artık bu videoyu burada kapatayım istiyorum. Yeni bir videoya başlayacağım. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.